Ne de güzel gözlerin var. Beni sevdalara salan ne de güzel gözlerin var. Neylemeli, neylemeli, nasıl gönlüm eylemeli? Neylemeli, neylemeli, nasıl gönlüm eylemeli? Bana yalnız şifa sensin, sana nasıl söylemeli? Bana yalnız şifa sensin, sana nasıl söylemeli? Ah, bana aşkı öğretensin, deli deli söyletensin. Bana aşkı öğretensin, deli deli söyletensin. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi bir Hicaz şarkı sunuyoruz. Ee, sözleri ve bestesi Amir Ateş'in. Seni Ben Unutmak İstemedim Ki. Seni ben unutmak istemedim Ki uzayan yollara neden inandın? Seni ben unutmak istemedim ki. Uzayan yollara neden inandın? Sevenler verdi sözden döner mi? Şu yalan yıllara neden inandın? Sevenler verdi sözden döner mi? Şu yalan yıllara neden inandın? Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bir derdime bin dert ekler miydim hiç? Bu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç? Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bir derdime bin dert ekler miydim hiç? Bu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç? Bana sen uzaktan sitem ettikçe benim ümitlerim elimden tutmaz. O yalan sözlere sakın inanma. Seneler geçse de seven unutmaz. Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bir derdime bin dert bekler miydim hiç? Bu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker Miydim hiç? Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bir derdime bin dert ekler miydim hiç? Bu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç? Sevgili dinleyicilerim, sıra sizler için seçtiğim son şarkıya geldi. Nihavent makamında bu şarkı. Güfte Bekir Mutlu'nun, beste Erdoğan Berker'in. Sevgi Bağları. Dün gönlümle dertleştik, ağladık için için, boşa geçen yıllara sevgilim senin için. Dün gönlümle dertleştik, ağladık için için, boşa geçen yıllara sevgilim senin için. Yine de pişman değil gönül sevdiği için, boşa geçen yıllara sevgilim senin için. Gözümde saklı hala özlemi o yılları, dökülen şu damlalar benim sevgi bağlarım. Gözümde saklı hala özlemi o yılların, dökülen şu damlalar benim sevgi bağlarım. Sen hiç sensiz olmadın, bir de bunu bana sor. Hasretine dayanmak sevgilim nasıl da zor. Sen hiç sensiz olmadın, bir de bunu bana sor. Hasretine dayanmak sevgilim nasıl da zor. Yüreğimin içinde küllense de yanar kor. Hasretine dayanmak sevgilim nasıl da zor. Gözümde saklı hala özlemi o yılların, dökülen şu damlalar benim sevgi bağlarım. Gözümde saklı hala özlemi o yılların, dökülen şu damlalar benim sevgi bağlarım, benim sevgi bağlarım, benim sevgi bağlarım.
Sevgili seyirciler, şimdi ayın şarkısına geldi sıra. Ee, şu ana kadar sanatçımız Emel Sayın'ın sizler için seçtiği şarkıları dinledik. Emel Hanım, bu şarkıları çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyorum, çok sevdiğim için seçtim.
Teşekkürler ederim. Peki en sevdiğiniz şarkıyı da söyler misiniz bize?
O bir tane şarkıyı seçmek çok güç. Çünkü ben bütün şarkıları seviyorum. Hemen hemen hepsini seviyorum. Şarkılar çok güzel.
Teşekkürler ederim. Ee, şimdi ayın şarkısını belirleyen mektuplar arasından on sevgili seyircimizin ismini belirleyeceğiz. Şanslı seyircimizin. Çünkü sizin kasetinizi armağan edeceğiz onlara.
Evet, on kaset değil mi?
Evet, on.
Ne olur eğer e, programın kurallarına ters düşmezse bu defa on beş kaset veremez miyiz? beş tane fazla.
Hay hay. Beş tane de sizden.
Ne olur?
Peki, teşekkürler. O zaman on beş e, sevgili seyircimizin ismini belirleyeceğiz. Lütfen, hemen, lütfen siz seçin. Lütfen, lütfen.
Kaç oldu sayıyor musunuz?
Dört oldu, evet.
Yardım eder misin? on beş tane oldu çünkü.
Beş oldu. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve de altlardan çekti on beşinci. Şimdi hemen e, bu şanslı seyircilerimizin isimlerini duyuralım. E, Ziya Bey, sizden rica ediyorum. Hemen Hanım, siz söyler misiniz lütfen?
Çiğdem Bora, Edirne Keşan.
Evet.
Ahmet Dağdeviren, Ankara. İsim, evet.
Arkada olabilir. Evet, buyurun.
Hülya Bayraktar, Bakırköy, Bağcılar. Bağcılar. Gülsün Ağca, Şişli, İstanbul. Halit, Halis, Halis Ersayan, Mersin.
Evet.
Melek Kahya, küçük yazınca görememeye başladım ben, çok fena.
Karşıyaka Samsun.
Karşıyaka, Samsun.
Suat Genç,
Suat Genç, Hatay.
Kırıkhan Hatay.
Nazife Şengül,
Nazife Şengül, Samsun.
Songül Dalay,
Songül Dalay, Samsun.
Samsunlu seyircilerimiz şanslı, evet.
Evet.
Sabahat
Sabahat Doğan
Timur,
Timur.
Doğan Timur değil mi? İstanbul.
Evet.
Emre Karpuz,
Emre Karpuz, Ankara. Betil Öğen, e, şehir Ankara, evet.
Betül Aşağı Ayrancı Ankara.
Berna Biliciler,
Berna Biliciler, Antalya.
Münevver Ünlü.
Münevver Ünlü, İstanbul.
Ve son mektup.
Özgür Avunca.
Evet, son mektup. Özgür Avunca, Gaziantep.
Avunca.
Teşekkürler ederim. Evet, bu şanslı seyircilerimiz e, Emel Sayın'ın e, kasetini kazandılar bizden. En kısa zamanda postayla kendilerine ulaştıracağız. Şimdi ayın şarkısını sizlere sanatçımız Emel Sayın sunacak. Sözlerini Şahin Çandır yazmış, Avni Anıl'ın Kürdili Hicazkar şarkısı. Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Emel Sayın söyleyecek.
Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Güzelsen, güzelsin, yok mu benzerin? Goncadır ilk hali bütün güllerin. Aklımda kalmazdı yüzün ellerin. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Aklımda kalmazdı yüzün ellerin. Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Bir gülüşün var ki kaş çatar gibi, en sıcak sözlerin azarlar gibi. Hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi? Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi? Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Sonunda tuz bastın gönül yarama, nice dağlar koydun nice arama. Seni terk edip de gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Seni terk edip de gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar, bir programın daha sonuna geldik. Gelecek ay yine birlikte olmak dileğiyle her zaman olduğu gibi saygı ve sevgiler. Hoşça kalın.